Ağzına tükürdüm ya. Lan oğlum ısırıyor lan. Allah Allah. Ama yakalayacağım ben bunu. Kafaya koydum. Pitbull köpeği gibi mübarek. Lan. Bir de kuş beyni diyorlar ha. Akif. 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 Akif benim Akif. Ağzına tükürüyorum seni. Anam anam. Ya <laughs> oğlum. Yakalayacağım ama. Gel buraya. Yakalayacağım. <laughs> Ağzına tükürdüm kaçtı.
Gözü kapatalım.
Bir de dışarı kaçır da.
Dur dayı dur dur. Işığı kapat.
Şey kapat. Nereye gitti? Dur açma açma dur açma. Dur lan ışıkla gitme. Ya ışıkla gitme dedim Akif ya Abdülaziz ya. Nereye gitti? Dur kıprama dur. Dur düşsün bir ışığı görüyor ışığı. Heh dur. Dur kıprama. Hemen sattı hemen koşu delirteceksin daha. Akif. Kuş. Ya vallahi şart olsun bir kuşu yakalayamadım ya.
Lan kapıyı açma.
Lan kim var orada?
Hı, arkasına gitti.
Lan çaydanlık dökülecek. Çekil bakayım bir.
Yakalayamadım Akif. Evet.
Kapıyı kapat.
Aç ışığı aç.
Sıkma, iz kalır.
Işığı aç.
Ben hayatımda hiç sivilce sıkmadım.
Işığı aç ışığı. Anam.
İz kalıyor iz. Suratım delik deşik olur bak.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen? Allah Allah. Dursa oğlum bir dursa.
Beni tutma, ben tutacağım.
Niye?
Ne oldu? Ne oldu? Hani ne oldu? Ne oldu?
Ya indiğini incitme lan, indeki şey.
Ne?
Öyle sıkıya gelemiyor.
Öyle mi?
Evet.
Maviş mi? Ana öyle ısırmaya çalışıyor. Öyle ısırmaya çalışıyor. Hadi git hadi. Hadi git.
Kapat kapat kapat.
Niye?
Tutmasın. Batırıyor her yeri ya.